Bak hemen dişi çıkardı oradan, bak bak. Tabii e, ona saldırırken e, kardeşi de hemen onu cephe alıyor arkadaşlar. Ne kadar çiftleşse de kardeşini dövdürmüyor. Kazlar temiz suyu daha çok seviyorlar. Tabi halen bu Çin kazında bir icraat yok. Fakat e, yumurta kabuğu falan yedi. Halen de arıyor, gördüğünüz gibi yumurta kabukları arıyor. Hatta şurada da var, ördeklerin olduğu yerde de oraya gider muhtemelen. Yani hayvanımız yumurtlayacak. Bugün yarın yumurtlar muhtemelen. Zaten ışıklarını da açık bırakıyorum. Ee, yumurtlaması için. Ördekleri rahatsız etti tabi. Kızım. Şurada var bak o yumurta kabuğu. Kızım gel. Kızım. Gel kızım. Ya beni hiç zaten takmıyor da. İşte ben de laf olsun diye gel kızım, git kızım. Öyle. Ama ördeklerim daha tatlı. Büyüdüler. Kuşlarımız da var burada.
Bak bak. Bak bak. İşte ne yazık ki arkadaşlar haftada bir temizlik yapabiliyorum. İzlemesi stresimi atıyor. Bu arada iki dişimiz var siyahlardan. Minik minik. Onlar da değişik değişik ırklar arkadaşlar. Anlayan varsa tavuklardan isterseniz bir yakınlaştırayım. Yani şu tavuğu çok merak ediyorum arkadaşlar. Beyazlı, siyahlı olan. Bu da bir karışık bir ırk ama şu çok güzel. Bunun boynuzu var yani üstünde. Tepesinde bir kulak var. Yani tüy var daha doğrusu. Şunlar zaten klasik bildiğimiz kül rengi çilliler. Şu arada da var bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şu anda şurada yatıyor bakın arkadaşlar. Bu <clears throat> bu ırkı merak ediyorum. Yani ne olduğunu. Tavuklardan anlayan arkadaşlar varsa bilgi verirse sevinirim. Ne oldu ne oldu? Yemekleriniz var. Tabi paçalı da var arkadaşlar. Şunlar da paçalı. Bakın şu paçalı. Şurada daha var ona benzeyen. Bunları satıyordum ama vaz mı geçsem bilmiyorum. Güzel de tavuklar. Tabi bulanıklaştı şimdi şu anda.